Elmas Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizler de hoş geldiniz.
Sağ olun. Ee, Elmas Hanım, biraz bize kendinizden bahsedebilir misiniz? Elmas Hanım kimdir?
Ee, ben Elmas Caz, otuz dört yaşındayım. Evliyim. altı yaşında bir oğlum var. Pamukkale Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği mezunuyum. on yıllık öğretmenlik hayatımın devamında on birinci yılımda kendi okulumu açtım. Ee, çok heyecanlı ve çok mutluyum.
Çok güzel. Ee, peki biraz da buranın kuruluş hikayesinden bize bahsedebilir misiniz?
Tabii. Ee, yıllarca e, daha bu bölüme girdiğimde e, hayalini kurmaya başladığım bir şeydi benim için. E, tabii bu günden güne günden güne büyüdü. Oğlumun doğmasıyla e, daha da yükseldi. E, ardından onun okul çağının başlamasıyla da e, biz bu süreci hızlandırdık e, ve bu sene e, okulumuzu açtık.
Hayırlı olsun diyelim. Ee, peki nasıl hizmet veriyorsunuz burada?
E, biz çocuklarımızın e, gelişimlerini bütünsel olarak ele alıyoruz. E, bu anlamda çocuklarımızın zihinsel gelişimlerini, bedensel gelişimlerini, sosyal gelişimlerini ve ruhsal gelişimlerini aynı oranda destekleyebilmek adına e, tüm alanlarda profesyonel bir şekilde alanında uzman öğretmenlerimizle etkinliklerimizi gerçekleştiriyoruz.
Peki kaç yaş gruplarına hizmet vermektesiniz?
E, iki yaşından başlıyor, yirmi dört ayını doldurmuş öğrencilerimizi kabul ediyoruz. altı yaşına kadar okulumuz hizmet veriyor.
Peki kaç kişilik bir kapasiteniz var burada?
Ee, Bizim üç sınıfımız var. Sınıflarımızı on altı sayısında bıraktık. Kontenjanımız daha yüksek ama biz daha konforlu ve daha rahat bir sınıf düzeni adına on altı kişilik sınıflardan aynı anda okulumuzda kırk sekiz öğrencimiz bulunuyor.
Çok iyi. Peki şuna da inmek istiyorum. En önemlisi güven. Peki burada güveni nasıl sağlıyorsunuz?
Ben evlenerek Turgutlu'ya geldim. Geldiğim günden bu yana da yedi senedir öğretmenlik yapıyorum. Öğretmenlik hayatım boyunca her bir öğrencimle, her bir velimle yaşadığım deneyimler e, beni bu noktaya getirdi diyebilirim. E, bu noktada velilerim benim için çok kıymetli ve çok önemli. E, bu şekilde bir tanınmışlık da beni e, okulumu açtığımda kısa sürede e, kontenjanlarımızın dolmasına, sınıflarımızın dolmasına sebep oldu. E, tabii ki yaptığımız işi e, profesyonel bir şekilde yapıyor olmak, bilir kişi olarak yapıyor olmak, ticari amaç gütmeden e, çocuklarımızın iyi, iyiliğini ve e, doğru gelişimlerini gözetiyor olmak, bunu da velilerimize güzel bir şekilde aktarabildiğimiz zaman bize olumlu şekilde döndü.
Peki şunu da inmek istiyorum. Ee, sadece oyun alanıyla mı ilgileniyor çocuklar yoksa e, herhangi bir aktiviteniz de var mı burada?
Tabii ki biz birçok branşta ders veriyoruz. Bunların içerisinde İngilizce ağırlıklı olarak var. İki tane İngilizce öğretmenimiz var ve çocuklarımız günlerinin yoğun bir şekilde İngilizce cümleleri duyarak geçiriyorlar. Aynı zamanda kodlama dersimiz var ve bu anlamda da yine bilgisayar öğretmeni tarafından bir kodlama dersi verdiriyoruz çocuklarımıza.
E, müzik eğitimimiz var, e, jimnastik eğitimimiz var ve bu alanda gerçekten e, çok çok ileri noktalara geldik e, kısa bir sürede. E, çok güzel hareketlerle e, çok severek, isteyerek yapıyorlar. Akıl zeka oyunlarımız var. Akıl zeka oyunlarında e, sadece Legolara bağlı kalmadan kurallı kutu oyunlarını e, çocuklarımıza öğretiyoruz. Bu anlamda da çocuklarımızın azim, sabır, e, kurgulama, problem çözme gibi e, yeteneklerini geliştirmeyi hedefliyoruz. E, bu anlamda da başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Ee, onun dışında e, birçok e, etkinlikte bizim e, temel e, hedefimiz oyunla eğitim. Yani her çocuğumuza oyun bizim hayatımızın her alanında var. Sabahtan akşama yemek yerken, etkinlik yaparken, bir şey öğrenirken her yerde oyunla pekiştiriyoruz, oyunla öğretiyoruz. Bu anlamda çocuklarımız da günlerini e, sıkılmadan, keyif alarak, eğlenerek e, ve aktif bir şekilde geçiriyorlar.
Şunu da inmek istiyorum ki aileler için de çok önemli bu. Hijyeni burada nasıl sağlıyorsunuz?
E, hijyeni e, çok önemsiyoruz. Bu anlamda bizim okulumuzda e, aşçı personelimiz ayrı, temizlik personelimiz ayrı bulunuyor. E, sabahtan akşama tuvalet temizlikleri sık sık e, düzenli bir şekilde yapılıyor. Yine e, çocuklarımız lavaboya tek başlarına gitmiyorlar. Öğretmenlerimiz mutlaka eşlik ediyorlar. Hem onların öz bakım becerilerini desteklemek için hem olası bir tuvalette e, yaşanabilecek bir durum e, karşısında personelimize haber verip tekrar oranın e, dezenfekte edilmesini sağlayabiliyoruz. Aynı şekilde e, sınıflarımız gün içerisinde e, hem süpürülüyor hem e, sirkeyle e, silin, siliniyor. E, bu şekilde e, gün içerisinde de, yani sadece gün sonunda yapılan bir temizlikle değil, gün içerisinde de çocuklarımızın bulunduğu alanları temiz tutmaya çalışıyoruz. E, yaz kış e, fark etmeksizin sınıflarımızı mutlaka havalandırıyoruz. E, bu anlamda e, özellikle salgın hastalık döneminde bir rutine de bindirdik bunu. Hemen hemen üç haftada bir dezenfekte ediyoruz okulumuzu ama e, özellikle salgın hastalık döneminde gerekiyorsa haftada iki haftada bir de e, hafta sonları okulumuzu e, baştan aşağı dezenfekte ediyoruz.
Çok güzel. Ee, peki şunu da söylemek istiyorum ki her çocuklarınızla birer birer ayrı şekilde mi ilgileniyorsunuz?
Evet, e, bu anlamda e, avantajlı bir okuluz. Her sınıfımızda iki öğretmenimiz var. E, çocuklarımız e, etkinlik yaparken hepsi aynı anda etkinlik yapmak istemeyebilir, o etkinliğe ilgi duymayabilir. Bu anlamda diğer öğretmenimiz ayrı bir alana e, geçip çocuklarını ya da işte e, başka bir e, noktaya taşıyıp e, farklı etkinliklerle onların dikkatlerini çekebiliyor. E, bu anlamda da hem ders akışımız, e, hem sınıf düzenimiz hem de çocuklarımızın huzuru ve mutluluğu e, sağlanmış oluyor.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum buraya geldiğiniz için, bizi tanımak istediğiniz için, biz sizi tanıdığımız için çok teşekkür ederim.
Ve bu alanda devamınızı dileriz başarılarınızın. Değerli izleyicilerimiz, bir sonraki Türkiye yolculuğunuzdan hepinize görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.